Kovaladikça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça.
Hemen bakar mısın? doksanlarda iki kriz vardı.
iki bin iki yüz motor V T R turbo model.
Bizi kapatın abi. Ya da çok kısa, çok açık. Allah. Hasan'ım!
Gerçekten e, bu kutlamalarımıza renk kattılar ve şehrimize neşe kattılar. E, ben hepsine teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz Perşembe günü dört Eylül'dü. Hem milletimiz için hem de şehrimiz için çok anlamlı bir gündü. E, milletimizin kurtuluşu yolunda önemli kararların alan, alındığı Sivas Kongresi'nin yıl dönümüydü. Ve biz bugünü ve bugünü içine alan haftayı e, bir takım etkinliklerle, bugüne ve haftaya yakışır etkinliklerle kutladık. Etkinlik programlarımızı pazartesi günü başlattık ve tüm haftaya yaydık.
Bu etkinlik programlarımıza Kültür ve Turizm Bakanlığı Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü de çok büyük destek verdi. Orada bulunan hemşerimiz Enver Merallı'ya ve Genel Müdürümüz Ömer Belviranlı'ya ve yine Sayın Bakanımıza bu vesileyle teşekkürlerimi sunuyorum. Halkımız da çok büyük ilgi gösterdi. Sizler de takip ettiniz bu kutlama programlarına. Bir bakıma aslında kültür festivali tadında kutlamalar oldu. İnşallah bundan sonraki yıllarda da aynı istikrarla, aynı çizgiyle devam edeceğiz bu programlara. Ve dört Eylül'ü bir bakıma dediğim gibi kültür festivalleri şekline dönüştürmeye gayret ediyoruz. Ona yakışır bir şekilde kutlamaya gayret ediyoruz. Bugün de bu etkinliklerimizin, programlarımızın son günü ve son günde de klasik otomobil severlerimizi, severlerimizi ilimizde ağırlıyoruz. Şehrimizde, şehrimizden de katılanlar var. E, belirttiğim gibi e, renk kattılar bu programlarımıza. Ben kendilerine teşekkür ediyorum ve bu arabaları e, koruyup saklayıp bakımını yapıp bugünlere taşıdıkları için ve geçmişin izlerini bizlere yaşattıkları için de kendilerine teşekkür ediyorum.
altı sene falan oluyor. Kayseri'de komple restore ettim. Bayağı da bir emeğim gitti buna. Ondan açıklık bu yani.